Evet, hadi YouTube videosu açılışı zamanı. <laughs>
Arkadaşlar merhaba. Ben
Kanalımıza... <laughs> Ben Başar.
ben Yamaç.
Ne güzel giriş.
Çok övünülecek bir şey olmadı ama evet.
<laughs> İkimiz iki de değil. Zaten övünülecek şeylerimiz olsa YouTuber mı oluruz? Arkadaşlar videonun başında like istiyoruz ilk olarak. Videoyu beğenecekseniz beğenmeyi, beğenmeyecekseniz de beğenmeyi unutmayın. Abone olun, çana tıklayın, arkadaşlarınıza yayın. Ayrıca yorumlara e, fikir yazın.
Lan yeter, video bitti, tamam.
<laughs> Eğer C E O'ysanız da sponsor olun.
Siz yapın bir şeyler arkadaşlar.
Tamam.
Aa, bu önemli.
<laughs>
Arkadaşlar baktık ki YouTube'da yine çok popüler olamıyoruz. Biz de dedik ki TikTok'ta çok fazla maneviyat varmış. TikTok'a girmeliyiz.
Aynen orada şey maneviyat atabiliyorlar biliyorsun.
Aa öyle mi?
Tabii. Rayman ne yaptın? İşte.
Tabii ki bu konuda biz çok bilgimiz yok.
Bizim yaşımız TikTok için biraz ileride olduğu için biraz geriye gitmeye karar verdik arkadaşlar. O zaman
Z kuşağından destekçimiz.
gelsin. <laughs> İşte bu. Ne yapıyorsun Arda?
Arkadaşlarla TikTok çekiyorduk, ne yapalım ya.
Ee, aradığımız kan burada
<laughs>
Bize
Çünkü Z kuşağı ne
arkadaşlar.
maneviyat arıyoruz.
yapar? TikTok çeker.
Evet, maneviyata önem veriyoruz bize Z kuşağı olarak. Siz beni niye çağırdınız buraya ya? Ne oldu? Hiç haberim yok.
Biz ne için çağırdı seni biliyor musun Arda?
Arda.
Gerçek bir YouTuber olmanın bir yolu da gerçek bir TikToker olmaktan geçiyor bizce.
Yani sosyal medyanın her köşesinde bulunacaksınız.
Böyle bütün köşeleri
Aynen öyle
Gayet mantıklı,
tutuyoruz.
Arda.
gayet mantıklı, çok mantıklı bir hareket. Ben, benim görevim nedir burada? Beni ne hacı yediğine bir videoya geldim acaba? Geçenki videoda çok eğlenmiştim ben. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. İzlemediyseniz hemen kanala girip oradan bir mesaj bir görebilirsiniz.
Şuralarda bir yerde çıkmıştır şimdi.
Aynen öyle. Arda, TikTok hakkında bir araştırma yapmamız lazım ki güzel TikTok'lar çekebilelim.
Evet.
Ne izleyelim? Söyle.
Şimdi şöyle, öncelikle siz nasıl TikTok'lar istiyorsunuz? Mesela bu konulu var.
Oh my.
Böyle olay olay akışının çok iyi işlenildiği TikTok'lar var. Bence
Hı.
Hı.
YouTube'da kullanarak ikisini bir araya getirerek bir evet bir mashup bulalım TikTok.
Combine.
TikTok mashup'ı bulalım YouTube'dan.
Evet, evet, evet.
Oradan kliplerden izleyip birazcık fikir edelim. Hatta isterseniz sonunda iki üç tane de TikTok çekeriz. Eğer isterseniz.
Arda bu işi biliyorsun.
Arda bize yardımcı olacaksa bunu yapmalıyız.
TikTok hesabımızı TikTok hesabımızı nasıl açacağımızı da öğreneceğiz Arda'dan. İşte yavrum nereye, evladım nereye tıklıyorduk, şimdi nereye basıyorduk şeklinde.
Tabii tabii ben hepsine yardımcı olacağım.
<laughs> Kafam karışmaya başladı bile.
Hayır bak, TikTok'ları gerçekten ciddiyetle ve
Boomer mıyım acaba artık? Yok değilim boomer.
Wow.
Ne oldu?
Boşuna bakmayın kızlar, tapusu bende.
Dalını düşürdü.
Aha. Oğlum ne oluyor? <laughs> Bu nasıl bir ortam? <laughs> Oğlum neler oluyor? Çok fazla şey oldu. Bir saniye benim kafam karıştı.
Hemen açıklıyorum.
Açıkla.
TikTok'tan Türkçe'ye çeviri. Önce en başında kız bir eşyasını düşürür. Orada yaprak bir sembol aslında. Bir eşyasını düşürür.
Eşyası, evet.
Evet. Çocuk da bir insan olarak diyebiliriz.
Yaprağını düşür diyebilir miyiz?
Yaprağını düşürdü diyelim.
Ya oğlum aa, çok kötü.
Ne var ya?
Tamam daha.
Sonra çocuk gelip yardım etti bir insan olarak.
Evet, insan.
Eğilmesin kız diye geldi verdi.
Aynen.
Sonra tam bunu yaparken sevgilisi gördü. Dedi ki bu ne yapıyor?
Öyle.
Başka kızlara
Ha, o öyle. Aa, çocuk aslında iyi kalpli.
evet iyi kalp yardım etti.
Ha.
Sonra kızın yaprağı düşüren, yaprağı düşen kızın sevgilisi gelip götürdü erkek olan.
Yaprağı düşen kız. Evet.
Sonra yaprağı uzatan çocuğun sevgilisi olan kız yanlış yaptığı anlayıp sarılmaya kalkışınca çocuk dedi ki artık olmaz, sen dedi beni hemen görüp sormadan yargıladın dedi.
Bitti dedi. Ben yanılmışım.
Az önce yanılmışım.
<laughs> Evet.
Evet.
Ben gene anlamadım ama anlayanlar yorumlara yazsın. <laughs> Aa. <laughs> Ben inanılmaz.
Arkadaşlar bunun Türkçesi bende de yok.
<laughs>
Adam öldü.
Çare bu aşkımıza.
Yargı dağıtıldı.
Oğlum bu ne?
Ne bileyim. Anlamadım ki.
Neydi? Senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker.
Gel tövbe et sen.
Kendini tokatlar.
İnanılmazmış ya. Aa.
Ödeştik, bedel ödendi.
<laughs> Sen yok musun?
Sarhoşum yollarda kaybolmuş bir gençliğim vardı.
Teyze gözüküyorsun.
Acılara yürüyor.
<laughs> Yakalandık. Game over.
My bed, my mom,
Aha.
Ne?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bu da anime karakteri galiba.
Anlamıyorum.
I only love my bed, my mom.
Oğlum Koreli kızı nereden?
Ne oluyor lan?
<laughs>
Tehdit etti.
Oğlum ne oluyor?
Bilmiyorum.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ben anlıyorum. Tehdit etti bak. Kız hani dedi ya böyle evlilik gibi bir şey teklif etti. Ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaki çocuk da bak sakın ha.
Hı.
Ha, o şekil mi?
Aynen.
Yemin ederim şimdi şurada Khontkar yüz ifadesi yapacağım.
Aa!
Barda siz lisede böyle şeyler mi yapıyorsunuz?
Ben anladım.
<laughs> Biz seni okumaya gönderiyoruz. <laughs>
Çocuğu serinletmeye çalıştı. Çocuk sıcakta yandığı için.
Evet evet. Bu, bu sıcak yaz gününde.
Aa, yamaç seviye yükseliyor galiba.
Ve Aa, herkes ayakkabı bağlıyor bu mecrada.
Aha.
Aga.
Ya işte bu kız dedim böyle olacak.
Ay, yandaki çocuk saçlarını şeye, oksijenli suya bandırıp çıkarmış gibi görünmüyor mu bana mı?
Ne hızlıca çıkarmış ya.
Çok
Hayırdır?
elli kuruş ver lan.
Bak benim dayım mafya. Eniştem polis ha.
O zaman eniştene söyle dayını yakalasın.
Nasıl?
Mizaj. Mizaj.
TikTok. TikTok mizaj.
Çok beğendim bu arada.
İnanılmaz ya, bu ne?
Bizden daha komik arkadaşlar. Gidin onları izleyin.
Genius.
Bizi niye izliyorsunuz?
Oğlum şu tipe bak ve şu tipe bak ya, bunlar ne?
Ne kadar mutsuz ve mutlu.
Aa.
Aa, teyze teyzeyi dövüyor.
Bize değil.
Oğlum küçücük kız.
Çekememiştim. Biz de böyle bir şey çekelim işte. Amına koyacağım bazen bir gün.
Tamam dur dur, ciddileşiyorum. Haklı. Benim de omuzlarım oradan geçmezdi arkadaşlar.
Ha yanlışlıkla omuzları takılıp düştü o zaman.
Ama ben düşmeye de bilirdim.
Yani kötü bir niyet yok.
Ama ama şöyle düşene neden yardım etmiyorsun? Bu insanlık nereye gidiyor TikTok'ta?
Oğlum TikTok burası, dur.
Nereye gidiyor?
<laughs> Ne oluyor?
Kardeşim Dodge Mechanics.
Zorlu yollardan aşıp aşkını buldu kardeşim.
Şey bu. Neydi?
Şşş diye giden bir şey var orada ya.
Şu Asuman Krause'nin şey Wipeout muydu?
Ne Wipeout,
Ha Wipeout.
Wipeout.
evet.
Aa senin yaşı yetiyor mu lan ona? Sayın Asuman Krause'yi ben çok beğeniyordum küçükken.
İzliyorsan beğenmeyi unutma. Güzel kadın.
Aha.
Loco, tu mujer una perra, una diabla.
Ulan.
Mira cómo me ladra y me dice.
E, öp artık.
Gökten kadın düştü.
Bu TikTok TikTok'un şöyle de güzel bir yanı var.
Biz, biz de yapabiliyor muyuz bunu?
Hiç kızlarla yakın, yakınlaşamayacak insanların bile sırf bir kurgu için çok yakınlaşabildiği güzel bir yer.
Ama az önceki kızlarla çok yakınlaşabilecek bir insandı değil mi?
Oha! Oğlum bu bizim
Değil.
<laughs> Hayır mı?
şansımız. Sonunda bir şans elde etmiş gibi hissettim kendimi.
Evet.
Ne aşkım?
Oha aşkım, abimler orada seni görürlerse dansöz yaparlar.
Sakin ol aşkım, ben hallederim.
Herhangi bir Akasya Durağı bölümü.
Evet evet.
Kapat aşkım, kapat.
Akasya, Akasya Durağı Dilek.
Bir Akasya Durağı çok bozmuş.
Osman Aga sevgilisi Dilek'i yakalıyor.
<laughs>
Yeter. Yeter ne olur.
Of o beynimizin çöplüğü yayılıyor diye.
Aa yeter.
Bu çılgın dershane müziği değil mi lan bu?
Dershanemizi hakikaten evet.
Çılgın dershane opening.
Neden lan, hiçbir şey yok. Benim videoda hiçbir şey yok.
Ne demek?
Saçmalama oğlum, TikTok'un en önemli yanlarından biri yürümek.
Bu adam bir Pussy Slayer baksana.
<laughs> Yok edici.
Yürüyen cinsellik.
Aşkım, aşkım, aşkım.
Balici Maker.
Ya bu ne?
Tutacağım aşkınızı. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın?
Abi ya o.
on sekiz yaşında ergen.
Bu ne şey, Semira Miço'dan da üst düzey bir danstı değil mi?
Evet evet bu God tier bayağı iyi.
<laughs>
İsmail sıfır sekiz otuz sekiz kardeşim.
Takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Evet.
Buralarda başka özenilecek birisi yok.
<laughs> Ne oluyor sonra?
Spider-Man.
Ne yap, şarkı biliyorum lan ben.
Evet.
Sen salak mısın? Ya da gerizekalı mısın? Niye benim arkadaşlarıma yazıyorsun?
Ne oldu? Kime yazmışım ki?
Emre'ye.
Saçlara bak.
Sevgili olduğumuz için kıskanıyor.
Bu saçı kim kesiyor? Utan yani hiç mi demiyor ben bunu nasıl yaparım diye ya.
Sus sus.
Sevgili olduğumuz için kıskanıyorum sadece.
Ne var bunda?
Sevgilin mi?
Kız adam.
Ne?
Sen bunu düşünecek kadar akıllı mısın?
Ne?
Ben seni kullandım, paranı harcadım. Hem düşünebiliyor musun senin gibi ezikle beni? Bitti Masum. Her şey bitti. Ayşe kalk gidiyoruz. Nereye bırak ya?
Ne oluyor, ne oluyor?
Ne oldu?
Kalk kalk.
Ne oluyor artık, yeter.
Diğer çocuk intihar mı ediyor? Ha ölüyor, ölmüş. Ölmüş. Çocuk ölmemiş.
Ayşe.
Ölmemiş.
Bu nasıl plot twist içinde plot twist?
Ölmese ölmüş, bana ne ya?
Ölmedim ki.
Ayşe.
Bilemedin. <laughs> Bilemedin.
Bilemedin, ölmedin.
Özür dilerim.
Şimdi öldü.
Bilemedin, ölmüş.
Emre Aydın bu TikTok'un çekeceğini bilse o şarkıyı yapmaz anasını satayım. Aga.
Evet bak vurdu bu kadar işte. Oy. Bunu yapabilir miyim?
Hayır.
Bunu yapalım mı?
Hayır.
Böyle böyle boşluğa doğru atsanıza yapışayım, öleyim orada.
Sakat mı çıkacak TikTok'u bu?
Bu hareketleri evde denemiyoruz çocuklar.
Smackdown Bilgehan Demirci miydi?
Evet.
Ya oğlum denemişler işte, evde denemişler. Bu hareketleri evde denemiyoruz.
Lan konu yine nerelere gidiyor musun?
Denemememiz lazımdı. Deniyorsunuz. Yapmayın. <laughs>
Ha, avına sessizce yaklaştı.
Oo, Bilgehan Demirci abi.
Aa, bir de hayat, bir de hayat.
Aga. Aga sen git millete havada uçan tekme at, ondan sonra hayat seni buraya düşürsün.
Olmadı be.
Böyle olmadı.
Aynısı. O değil, farklı.
Ya yeter artık, yapma şu hareketi ya.
Karıcığım Rey Mysterio musun be?
Oğlum hem <clears throat> milletin bir şeyini çalıyorsun. Ondan sonra adam seni kovalayınca da tekme atıyorsun suratına ya.
Dövüyorsun. Suratına biniyorsun ya da.
<laughs> Biniyorsun daha uygun.
Arkadaşlar öğreneceğimizi öğrendik mi?
Evet, <laughs> öğrendik.
Alacağımızı aldık mı?
<laughs> Galiba evet.
Öğrendik.
Öğrendik değil mi Arda?
Gerçekten çok verimli ve bilgisel bir çalışma oldu. Bence ben iyi bir iş başardığımı düşünüyorum. Bunları TikTok'larımıza yansıtacağız tabii ki.
Sıra bizde arkadaşlar.
Hemen TikTok hesabı açıyoruz. Hem de kendi tarzımızda.
Ve
Ölürüm diyar diyar. Beni biraz
ਕਾਤਿਲ ਮਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ fast, ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ gas ਨੀ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina.
I be on the S S social, man. Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie.